Spirits in my head and they won't go.
Alo.
Alo abi, ne haber?
Anı mı dinleyesin geldi?
Abi anı dinleyesim geldi. Bana da anlatır mısın?
Bir gün üniversitedeyiz.
Evet abi, anlat.
<laughs> Bu ne?
Bir tane kız var. Ondan sonra kıza limon Kız çok çirkin.
Güzel mi kız? Uf, onu var ya. Ha, çirkin mi? Tamam abi.
Yokluktayım ki.
Evet.
Yani e, artık böyle anladın mı? Kimi görsem saplayacak durumdayım. Limon attım abi.
Sen yokluktasın. Abi bizi sikme şimdi bir dakika. Bak sen bizi sikiyorsun abi bazı anılarını ama devam et abi, tamam. Limon attın.
Ha, tamam aynen. Benim oğlum anılarım yüzde sekseni yalan benim. Sağ, ben çalışıyorum.
Benim de yüzde doksan dokuz yalan genelde. Evet abi.
Harbi mi? Ondan sonra limonu attım abi, bir baktım Twitch yayıncısı olmuşum, üç bin izleniyorum. İnanabiliyor musun lan?
Abi çok...
Tickle, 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 tickle.
I said stop.
Abi, sevdiğimi getirir misin? Niye ben pezevenk miyim?
Selamünaleyküm. Kim lan? Osman Gültekin sen misin?
Rápido y ahora cogéis el capuchón. Dais vueltas.
Az siktir.
Dünyanın en fake şeyi, denemeyeceğim asla.
Aynen, geri sarmalı.
Denemeyeceğim, denemeyeceğim.
Geri sarmalı ya.
Var, var mı sizde böyle açılıp kapanan kalem?
Yok.
Bende de yok ya. Keşke olsa da denesek. Ne, neymiş ki bir dakika.
Rápido y ahora cogéis el capuchón. Dais vueltas.
Bu arada fake değil, doğru olabilir bu. Çünkü tişörte sürtünce diyor yani yüklüyor, eksi negatif yüklüyor onu.
İnanmıyorum.
Oğlum yok yok. Dayı denedim, yalan yazıyorlar bu arada çete.
Tamam, denemişler, yok.
Tamam.
Geri sarmıştır.
Lan.
Oğlum İsmet bayağı oluyor lan.
Ya bulacağız şu ofis kalemini illa evde.
İddia iddia.
<laughs> Hayır, bu gidemem.
İddia bayi kalemi lazım.
Bende yok lan, bende bak. Bak ben sana kalemimi göstereyim.
Bak, Max, Max odamın içine bakarım.
Bende bu kalemden var bak. Kamera netliyor mu? Ne bu, Winx'li mi? Winx Club, evet. Bakın Winx Club kalemi. Gözükmüyor ama galiba. Winx Club kalemi var bende chat. Şöyle.
Oğlum benim bin tane kalemim var burada. Nereye?
Hep bunu kullanırım sınavlarda falan. Biraz garip bakıyorlar ama ne yapayım, Winx'i seviyorum. Soundtrack'ini falan ezbere bilirim ben Winx'in.
Winx tutuşunca el ele, bulutlar üzerinde. E, sen devam eder misin peki buradan sonra?
Hayır, etmek istemiyorum.
Neşeli diyarlara uçarız.
Aa, çok güzel kalemler
Ee, bir de şey vardı. Winx'in erkekleri vardı, hatırlar mısınız? Yeğenler. Ben böyle bir dayıyım abi. Ben böyle bir dayıyım. Ben ben serbest bir dayıyım. Raconla keserim, Winx de izlerim. Anladın mı? Bir de erkekleri vardı onların. Ne kuleydi? Kılıç kule miydi? Ne kuleydi lan? Bir okulu vardı. Neydi o onların okulunun adı? O, Okulun, o, okulunun adını söyleyin ya.
Atakule dedi ya.
İstanbul Erkek Lisesi.
Random.
Bak bekliyorum hala, chatten hala gelmedi. Kızılçeşme. Kızılçeşme. Evet, Kızılçeşme. Bravo. Kızıl elma yazan kim amına koyayım? <laughs> İsmet, buldun mu ofis kalemi?
Hayır ama çok güzel boya kalemleri buldum. Şimdi boyama yaptım.
<laughs> Alakasız ya, kapağı olan bir tane kalem bulamadın mı? Fenomen House diyen var.
Bunun, bunun kalemi olmaz.
Ne?
Ne buldum biliyor musun? Faber-Castell'in böyle arkasında gülücük, önünde normal yazan kalemleri var ya, onlardan.
Tam olur onunla.
Olmaz, çok şey bu.
Ya sektir gitsin.
Ne yapıyor? Aç bakayım, aç bakayım bir daha.
Bak şu.
Nerede oğlum video?
Selamünaleyküm lan. Osman Gültekin sen misin?
Bu.
Rápido Y ahora cogéis el capuchón. Dais vueltas.
Okey.
Bir şey söyleyeceğim.
Dais vueltas.
Sen misin?
Kalem yere düştü, olmadı.
Rápido y ahora cogéis.
Ha, kalemi sürteceksin, kapağını değil. Kalemi sürt.
Tamam, Sürtüyorum, olmuyor.
Tık.
Tişörtüm boyandı.
<laughs> Ben sorumluluk kabul etmiyorum böyle şeylerde.
Aynısını alacaksın.
Ee, yaptın mı şu anda?
Yapıyorum şu an. Sürtüyorum. Bayağı sürtüyorum şu an. Evet. Okey. Okey.
Tamam.
Dünyanın en fake şeyi bu.
Olmuyor mu?
Yok, olmuyor.
Devam ediyorum.
Plastik olduğuna emin misin kalemi?
Dais vueltas.
Yok değilim abi. Metalmiş ya. Of. Biraz boyama yapalım.
Gelen var mı dolaba?
Eray koş.
Vermeyebilirim malzemeyi.
Ben alayım şef.
Buz alacak, buz alacak brokoli için.
Yok artık.
Veya ben. Çarkı çeviriyorum. Kaybedenin anasını siksinler. Ya da yok yok dur dur dur. Kim çıkarsa en büyük orospu çocuğu, tamam mı?
Tamam anımız.
Çevirdim.
E ne oldu? Çarkın sonucunu da göremedik. Ha. Araya beni <laughs> araya dayı seni seviyorum.
Hemen gelip geliyor ya.
Peki Japon rolüne nasıl giriyorsun?
Ya Berkcan amına koyayım. Taşak geçmeye mi geldim amına koyayım ya? Japon rolüne nasıl hazırlanıyorum?
Evet.
Yara bak, soruya bak. Daha kısık bakıyorum amına koyayım.
O...
Aylin! Aylin! Aç çocuğunu kızım. Ne? Ne diyorsun?
Bet sırası ki.
Şimşek hız, ben senin en hızlı uzaylısı.
Neydi o?
Ee, yani ilginç bir edit olmuş. Ee, daha da komiklerini bekliyoruz. Onu da e, buradan duyurmuş olalım arkadaşlar. Biliyorsunuz bol bol duyuru geçiyoruz.